Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar üçgenler konusuyla alakalı sorular çözeceğim. Kolay orta serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Üçgenler konusuna da geçmiş bulunuyoruz. Bu konu arkadaşlar zevkli bir konu. Zaten sekizinci sınıfta üçgenleri çok detaylı görmüyoruz. Belli başlı e, özelliklerini, kurallarını öğretip geçiyoruz. Daha detaylı bir şekilde lisede göreceksiniz arkadaşlar. E, vakit kaybetmeden birinci sorumla başlıyorum. Yukarıda bir konu anlatımı yapmış. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. Yanda verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt karşılıklı köşe noktalarından ayrı ayrı köşe noktalar iç bölgeye gelecek şekilde iki farklı şekilde katlanıyor. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenimizin e, uç kısmından e, ve bir kenar, kısa kenar uzunluğundan bir kısmı katlanmış. Ben bunu şöyle yapıyorum. Yani katlanan kısmı tekrar geri açıyorum. Yani bir bütünü tamamlıyorum arkadaşlar. Yani şöyle arkadaşlar şurayı tamamlıyorum şöyle. Şurası doksan derece değil mi? Yani şurası şöyle katlanmış ya buradan buraya. Ya burası doksan derece ise burası doksan derece arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bir tane dik üçgen var. Dik kenarlardan bir tanesi on beş, diğerine x diyelim. Hipotenüs uzunluğumuz da on yedi. Bize burada bir tane Pisagor teoremi vermiş. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşittir. O zaman dik kenarların kareleri toplamı yani x kare artı on beşin karesi eşittir. Hipotenüs uzunluğumuz on yedi santim. on yedinin karesi. Buradan da x'in karesi eşittir. on yedinin karesi eksi on beşin karesi. on beşin karesini karşıya attım. Bu da iki kare farkı özdeşliğidir arkadaşlar. bir çıkarırız, bir toplarız. on yedi eksi on beş çarpı on yedi artı on beş. Buradan x kare eşittir. on yediden on beş çıktı iki çarpı on yedi artı on beş otuz iki. iki çarpı otuz iki altmış dört. Yani x kare eşittir altmış dörtten neyin karesi altmış dört? sekizin karesi altmış dört. O zaman demek ki buradaki uzunluğumuz arkadaşlar ne olacakmış? Şu uzunluğumuz sekiz santim olacakmış. O zaman buradaki dikdörtgenimizin kısa kenar uzunluğu çıktı. Kaç santim? on iki. sekiz daha yirmi. Şimdi buraya bir parça katlamış. Bunu açalım arkadaşlar şöyle. Eski haline geri getirelim.
Bunu eski haline geri getirdiğimde zaten kısa kenarı yirmi santim bulmuştum. Şurada kalan bir parça var. Bu parçaya da y diyeyim. Burada yine bir dik üçgen elde ettim. Dik kenarlar y yirmi, hipotenüs yirmi beş. Şimdi burada da yine yirminin karesi, yani dik kenarların kareleri toplamı yirminin karesi artı y'nin karesi eşittir yirmi beşin karesi. Y kare eşittir yirmi beşin karesi eksi yirminin karesi. Bunu iki kare farkı yapmayalım. Açalım direkt. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş eksi yirminin karesi dört yüz. Y kare eşittir altı yüz yirmi beşten dört yüz çıktığında iki yüz yirmi beş kalıyor. iki yüz yirmi beşte neyin karesiydi arkadaşlar hatırlayacak olursanız? on beşin karesi. Yani y'nin karesi eşittir on beşin karesinden buradan da y bize ne gelir? on beş santim geldi. Şurası da ne yaptı? on beş santim. E şimdi ben buraya bir tane o zaman dikdörtgen çizeyim. Şöyle dikdörtgenimi oluşturayım arkadaşlar. Şimdi dikdörtgenimin kısa kenarı yirmi santim. Uzun kenarı yirmi beş, on beş daha kırk. E o zaman alan kısa kenar çarpı uzun kenar. yirmi çarpı kırk bize ne yapar? sekiz yüz santimetre kare elde ederiz. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. iki metre derinliğindeki havuza balıklama atlayan yüz yetmiş santim uzunluğundaki bir yüzücünün başının havuza değdiği anda ayakları ile havuzun tabanına olan uzaklığı üç yüz elli santim olmaktadır. Buna göre bu yüzücünün atlama esnasındaki eğimi kaçtır demiş. Şimdi sorunun ne demek istediğini anlayalım arkadaşlar. Bir kere havuzun derinliği iki metreymiş. Yani havuzumuzun şurası, şu derinlik iki metre. E biz biliyoruz ki iki metre ne yapar? iki yüz santim yapar. Bunu yorumladık. yüz elli santim uzunluğundaki yüzücü. Yüzücümüz ne kadarmış? Yüzücümüz yüz yetmiş santimmiş. Başının havuza değdiği anda ayakları ile havuzun tabanına olan uzaklığı üç yüz elli santim olmaktadır. Ha, burası üç yüz elli santimmiş yukarıdan aşağı. O zaman havuzun derinliği iki yüz santimse şuraya ne kaldı arkadaşlar? üç yüz elliden iki yüzü çıkarın. Buraya yüz elli kaldı. Ne diyor? E, değdiği anda havuzun tabanına olan uzaklığı üç yüz elli santimdir. Buna göre bu yüzücünün atlama esnasındaki eğimi, atlama esnasındaki eğim demek ki burada oluşan bize dik üçgenin şeyini soruyor. Eğimini soruyor. Oraya hemen üçgenimizi yapalım arkadaşlar. Çizelim şöyle. Şurası doksan derece. Burayı bulduk. yüz elli santim. E, yüzücünün boyu yüz yetmiş santim. Yatay uzunluğu bilmiyorum. Oraya da x diyelim. Bize bu dik üçgenin eğimini soruyor. Eğim neydi arkadaşlar? Hatırlayacak olursanız eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluk.
Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Yani yüz elli bölü dikey uzunluğum yüz elli, yatay uzunluğum x. yüz elli bölü x. Bunun için de arkadaşlar x'i bulmak lazım. X'i bulabilmemiz için de ne yapacağız burada? Pisagor teoremi yapacağız. Pisagor teoremi. Pisagor teoremi ne diyordu? Dik kenarların kareleri toplamı x kare artı yüz ellinin karesi eşittir yüz yetmişin karesi yapıp buradan x'i bulacaksınız arkadaşlar. Ya da özel üçgenler dediğimiz üçgenler var değil mi? İşte üç, dört, beş üçgeni, altı, sekiz, on üçgeni, beş, on iki, on üç üçgeni, sekiz, on beş, on yedi üçgeni gibi özel üçgenler var. Özel üçgenler. Bunlar da ne? Özel üçgenlerin katı. Yani sekiz, on beş, on yedi. Şunlar dik kenar arkadaşlar. İlk iki yazdığınız dik kenar, sondaki hipotenüs. E burada ne var? on yedinin on katı var. Yani yüz yetmiş. on beşin de on katı var. yüz elli. sekizin on katı yok. Yani burası ne o zaman? seksen mi? Demek ki x neymiş? Özel üçgenler bilgisinden x'i direkt seksen yapıp Pisagor teoremi ile uğraşmayın arkadaşlar. O zaman direkt x'i götürüp yerine yazalım. yüz elli bölü seksenden sadeleştirirseniz on beş bölü sekiz yapar sorumuzun doğru cevabı. Sıradaki sorumuz arkadaşlar çok tatlı, hoş bir soru olmuş. Yandaki duvar saatinde akrebin uzunluğu dört ile bölünebilen en küçük pozitif tam sayı, yelkovanın uzunluğu ise iki ve üçün en küçük ortak katı uzunluğundadır. Buna göre saat on dört elli beşi gösterdiğinde akrep ile yelkovanın uçları arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Önce akrep ve yelkovanın uzunluklarını tayin edelim arkadaşlar. Akrebin uzunluğu dört ile bölünebilen en küçük pozitif tam sayı diyorsa o zaman akrep kaç santim? dört santim. Yelkovanın uzunluğu iki ve üçün en küçük ortak katı. iki ile üçün ekoku aralarında asal olduğundan sayıların çarpımı ekoku verecek. iki ile üçün ekoku iki kere üçten altı santim. Yelkovanımız altı santim, akrebimiz dört santim. Saat on dört elli beşi gösterirken bunların konumları nasıl olur arkadaşlar? Akrep kime yakındır? Kısa olan üçe yakın. Uzun olan yelkovan da on biri gösterir. Yani şu aradaki açıyı bilmem lazım. Bir de akrep yelkovanın uçları arasındaki mesafeyi bulabilmem için. Şimdi uzun olan uzun olan neydi? Yelkovandı. Kısa olan akrep ve arasındaki açı ve bunların iki uçları arasındaki şeyleri soruyor bana. Bunların uçları arasındaki mesafeyi soruyor. Oraya da x diyelim. Aradaki açıya alfa diyelim. Akrep dört santim, yelkovan altı santim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Baktığınız zaman burada bir, iki, üç, dört Aralık'tan biraz az, üç Aralık'tan fazla. Yani on iki Aralık var. E on iki Aralık bize neyi verecek? üç yüz altmış dereceyi verecek tamamı. Bize burada bir, iki, üç. üç tane aralık ne yapar? dörde bölünmüş hali dörde böl doksan derece mi yaptı? Yani o zaman bu alfa doksan dereceden büyük. Alfa doksan dereceden büyük. Eğer bu akrep tam üçü gösterseydi arkadaşlar ne olacaktı? dört Aralık olacaktı ve dört Aralık bize dört, e, şurayı şöyle yapalım. dört Aralık burada üçe böl. Bunu üçe böl. yüz yirmi mi yapacaktı? yüz yirmi. O zaman alfa yüz yirmi dereceden de küçük olmalı. Alfa doksandan büyük, yüz yirmiden küçük. Alfa tam doksan derece olsaydı, alfa eşittir doksan derece olsaydı ne olurdu orada? Bir tane dik üçgen olurdu arkadaşlar. Şöyle. Şurası dört santim, şurası altı santim, burası x santim. O zaman buradan x neydi? X kare eşittir Pisagor teoreminden dördün karesi artı altının karesi. X kare eşittir dördün karesi on altı, altının karesi otuz altı. Toplayın arkadaşlar bunları ne yaptı? elli iki yaptı. X buradan eşittir kök elli iki santim yapardı. Ama doksan dereceden büyük olduğundan demek ki bu x kök elliden büyük. X dediğim şey kök elli iki santimden büyük. Peki neyden küçük hocam? Üçgen eşitsizliği arkadaşlar. Üçgen eşitsizliğinde ne yapıyordunuz? Sayıların farkının mutlak değerinden büyük olmalı x, toplamından küçük olmalı. Yani iki küçük x küçük on. Zaten x'in kök elli ikiden büyük olduğunu buldum. Ama kimden küçükmüş? ondan küçükmüş. Demek ki burası ne olacak? on. Buna göre diyor hangisi olabilir diyor. Bunlardan hangisi olabilir? Bu araya hangi sayı yazarsınız arkadaşlar? dokuzu yazarız. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Üçgenler konusuyla alakalı birbirinden güzel sorular çözdük. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.